Evet arkadaşlar, bugün Roblox videosu çekiyoruz. Evet. Arkadaşım gelecek mi? Tamam, gelecekmiş. Speedrun'a girelim. Ya çekmiştim de şey oldu. Ya hayır, ona girmeyelim. Hayır, arkadaşlarımın bazılarını gösterebilir miyim? Şimdi şöyle yapalım. Girelim. Evet, giriyoruz. Of of. Hastayım herhalde. Şimdi sıfırdayım. Başladık. Ne oluyor? Kendisi gidiyor. Tamam, arkadaşımı bekleyelim de. Ama neyse. Arkadaşlar, şu yukarıda bir yıldız var. O kaçıncı bölüme geldiğini gösteriyor ben. En fazla onda. Aa, arkadaşım geldi. Hemen 1 2 3 pro falan. Gel. Hop. Bir bölüm kolay. Lan. Heh. Öldüm mü?
Hayır.
Arkadaşım da konuşabilir ama çok konuşmasına izin vermiyorum. Ben biri bitirmek üzereyim. Hatta bitirdim bile. Evet, bitirdim. 2'ye geçtim.
Lan benim oyunum neden böyle?
2. 2'ye geçtim. Hop hop. Oo, nasıl zıpladı oradan?
Bu arada benim karakter neden çok yavaş?
Bilmiyorum onu. Bazen oyun hata yapabiliyor ve 3'e geçtim.
Bekle.
Bekleyemem ama 3'e geldim şimdi. Arkadaşlar, yukarıda yıldız vardı. O en fazla kaça geldiğini gösteriyor. Söylediysem yine söyleyeyim. Şimdi 3. bölümdeyiz. Siz de sayın. Allah! Görmedim de niye öyle yaptım ya. Neyse, öldüm. Arkadaşım kalk bir yapayım arkadaşımınkine. 2 saniye bekleyin. 2 saniyecik. Hop bakayım. 2 saniyecik bekleyin arkadaşlar. Lütfen. Bırak. Hemen yapamadım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi.
Ya. Ben telefonum herhalde bilezik olduğu için.
Ne? Ezik mi?
Hı hı, telefonum ezik gibi.
Ha, ez.
Hı hı.
Nasıl? O zaman Cool Simulator'ında 20 milyar olan kimdi?
Onu boş ver.
Hop.
Bunu boş ver.
Ve 4'e geçiyoruz.
Geçemezsin.
Eymen sus tabii. <laughs> Yapayım. Olmuyor evet arkadaşlar. Lan uçuyorduk lan.
Kalan yerde öldü.
Hadi bir de uçak. Aa, niye uçmadık? Neyse. Evet zıpla.
Geçemiyorum.
Hop zıpla oraya. Zıpla. Durun arkadaşlar. Neyse tamam. Tamam.
Böyle hayatımda.
Lan ne oluyor? Ya çok da yaklaşmıştım. Öldüm. Hop. 4'e geçiyorum. 4'e geçiyorum. Geçerim bak artık bu sefer.
Geçemem.
Nasıl geçemem?
Geçemem.
Ya nasıl geçemem ya? 4. sınıf oldum. Heh.
Benim sınıfım oldun.
Evet. Şimdi
Bu müzik çok güzelmiş.
yok ya. Ben 14'e geldiğimde çok riskli bir şarkı vardı. Hop. 5 kolay ya. Ya 4 müydük? 4 müydük Eymen?
Evet, dörtlük.
Evet, 4 kolay. 4'ü bitirdik. Arkadaşım oynamıyor.
Benim telefonum.
Ah, girdi. 5'teyiz. Lan bu şarkı ne?
Bu arada biz bir şey unuttuk.
Ne?
Bu videoya kaç like gelsin?
Buna bir en fazla, en az diyelim hatta en az. Siz çok atın. En az diyelim 250 gelir diyorum. Bak o kadar videolarımız.
Ben diyorum ki 5000 like gelir diyorum.
Oha Eymen abarttın.
Abicim abartmak yok. Siz yaparsınız arkadaşlar, değil mi? Size güveniyorum.
Abarttın ama. Neyse.
Bir tane tuş Allah'ınızı seviyorsanız basın ya.
Basınca bir şey olmuyor valla.
Siz kazanmazsınız ama bize çok şey kazandırırsınız.
Lan ben ne yaptım? Zıplamıyordum. Neyse öyle ki. Oo 92 olmuş mücevherim. Şimdi bir tane bir şey alırız da. 100 olsun öyle alalım. Ben bilerek ölüyorum. Zıplamıyorum.
Neden?
Allah.
Zıplasam takla atarım. Hani zıplamayınca takla atmıyor. Takla atınca daha da ileriye şey yapıyor.
Bir de Ömer abi Cosplay simülatöründe daha fazla oluyormuş.
Oha. Ay ölüyordum. 40 milyon oluyormuş. Bura biraz kolay. Neye bakıyorum? Ha, yapıyor mu? Tamam.
Osuruyorum desem daha iyi.
Ben sesli ol. Ne alaka?
Tamam tamam.
Uf be. 6'ya mı geçtim herhalde? Evet. 6. Aa! Ne oluyor kardeşim ya? Tamam. Ulan ne oluyor?
Hızlandık.
Kaça geçtim? Daha birde misin ya?
Hocam ne yapayım?
Aa 99 olmuşum.
Ben bu oyuna alışık değilim.
Ha?
Ben bu oyuna alışık değilim.
Ne yapayım?
Ananız.
Ne oldu?
Tövbe.
Tövbe değil o. Tövbe estağfirullah. Buna biraz yavaş gitmemiz lazım. O sırada ben dım.
Oo, hadi. Ne küfür ediyorsun oğlum? Bunu sansürleyeceğiz ya. Ama sansürlediğimizi unutmuyor arkadaşlar. Siz boş verin.
Ya bu kolay. Aa, ölüyordum.
Oo.
Oha tablet uçtu lan.
<laughs>
Oğlum ne gülüyorsun, bir şey mi dedik?
Ay. Gülmekten çatlasam daha iyiymiş ha.
Aa! Ya oğlum bu ne? Eymen 1 yapamıyor. Ben 6'yı.
Ben 2'yi geçtim oğlum.
Ha, Eymen 2'ye yapamıyor. Lan. Uy. Hadi uy. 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala.
Ne diyorsun hocam?
Arkadaşlar ben Safa diye bir okula gidiyorum. Orada Kur'an falan öğretiyorlar. Bak Kur'an-ı Kerim'e geçtim bugün. Fatiha suresinin ilk şeyindeyim. Bunun ayrına bir abone ve like atın bak. Hadi. Abone ve like.
Bu arada bu videoya kaç abone gelsin?
Bu videoya bir uçurun uçurun.
Ya uçurmakta kalmayın. Hem tableti uçurun hem de bir daha uçurun arkadaşlar.
Çok fazla abone istiyorum hadi. Kur'an-ı Kerim'e geçtim. Onun ayrına.
Elhamdülillah Müslümanız ya hadi.
Oğlum onlar da Müslüman.
Az kalsın bitiriyordum aga.
Ama Zebani Efe neyse. Evet geçiyorum. 7'ye ve Oha bura neden o?
Bir de evde oluyormuşuz. Oğlum evde.
Mikrop.
Zort. Bu arada o asit biliyorsun değil mi?
Biliyoruz kardeşim. Sen bana mı öğretiyorsun Cenko?
Evet.
Lan. Ama tövbe estağfurullah korktum ya bir an gitti ya. Aa alabiliyoruz eşyalar. Satın al şunu ya. Ana aldık. Ha tamam.
Attık. Bu arada ben bir tane daha da level atladım.
Ha kaçtasın?
3'te.
Ha güzel. İlk defa. Ha, Eymen'in rekoru 3.
Hocam ne yapayım?
Arkadaşlar ben 1000 abonede ismimi söylüyordum Roblox. Ya artık söylemeyeceğim. Sanki abone olacağınız da. Ya görürseniz neyse ya. Ben orayı bir silerim, şey yaparım ismimi. Arkadaşlar çok fazla.